Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız.
Evet arkadaşlar, ben Çağrı'nın kuzeniyim. Ee, Çağrı'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Şu an Çağrı, e, şu an ne yapıyoruz?
Granny oyn- oynayacağız. Granny oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ayarlarımızı yaptık mı? Evet, başlayalım. Başladık mı Çağrı?
Evet. Başlıyoruz.
Evet. Arkadaşlar bayağı ürkütücü bu arada.
Evet.
Granny oynayanlar girsin.
Evet.
Girsin diyorum. Granny oynayanlar like atsın.
Evet. Ee, ablamın dediği gibi arkadaşlar.
Allah! Çağrı Granny'yi baga getir. Diyorsun ya, ben baga getirebiliyorum.
Tamam.
Yatağın altına gir. Yatağın altına gir.
Bak, getir her şeyi, her şeyi yapabiliriz.
Yap bakalım, bir tane baga getir Granny'yi.
Evet.
Evet arkadaşlar, evet geldi. Geldi.
Dur, yapamadım be.
Arkadaşlar öldük. Granny de aslında bayağı korkunç değil bu arada.
Evet.
Bildiğimiz insan. Gün iki. Yani day iki.
Gün iki. Evet.
Yani day two.
Yani daha iyi demek ay demektir.
Seven day. Ne? Ay. <laughs> Day demek Çağrı şey. Neydi? E, gün demektir.
Tamam.
Gün. İkinci gün. Çağrı gir çabuk geliyor.
Tamam.
Dur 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 dur. Onları göster, arkadaşları göster.
Tamam.
Evet.
Geliyor. Sesini duyuyor.
Geliyor. Dur bir dakika. Şöyle göster.
Gelmiyor ya. Gelmiyor.
Aa.
Gel ananı.
Dur.
Ha?
Düz dur. Düz dur, geliyor.
Gelmez gelmez. Merak etme.
Ka at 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 kaç. Kaç geliyor. <laughs> Kaç geliyor, kaç. Aa, merhaba, biz senin takipçininizdi. Ey, biz de şey yapmalıyız ama. E...
Bakayı getirdi anam.
Aa! Ya niye bizi öldürüyorsun ya, biz senin takipçininiz.
Bagayı getir. Bagayı getir.
Baga nasıl giriyor ki?
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, reklam geldi. Az önce gün üç. Evet.
Gün üçte
Çağrı masayı devir kaç. Tamam mı?
galiba dördüncüye geldik. Dört.
Üçüncü gün. Yok, üçüncü gün.
Aa, hayır. Çabuk.
Tamam.
Bir sefer bak.
Heyecan yok, heyecan yok.
Bagayı getireceğim onu. Oha, ters ters yapmışım bunu. <laughs>
Masa ters. Aa, Allah dur gelecek. Çağrı dur geliyor. Geliyor geliyor.
Gelmez.
Koş koş. Geliyor geliyor.
Tamam.
Evet gel. Dur Çağrı dur. Aa geldi. Geldi geldi vallahi geldi Çağrı, hızlı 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 hızlı. <laughs> Evet.
Çıkın.
Arkadaşlar dün gün dört. Çağrı bir daha baga sokma lütfen.
Tamam.
Dolaba saklanalım.
O kanlı kan kanlı etraf olmuşuz.
Bu sefer dolaba saklanalım.
Dolapta bizi çok iyi bular.
Dolaba saklanalım. Dolaba gir. Dolaba gir. Gir. Aferin.
Öldü. Eğil.
Eğil eğil eğil. Geldi mi?
Bilmiyorum.
Sesini aç.
Bu sesi de baya korkunç arkadaş. Ay geldi. Geldi.
Geldi.
Oy.
Şimdi bizi mi korkutacak?
Açalım mı?
Hayır açma. Gitti mi sence?
Gitti değil. Bilmiyorum.
Granny'e bakabiliyor muyuz burada?
Bakamıyoruz. Önce buradan bakabiliyoruz. Gitmiş.
Gitti mi? Çıkma bence. Git yatağın altına. Yatağın altına git.
Gel geler geler. Gelerse ayva yedim. Böyle bu
Korkma tamam mı ablacığım? Korkma.
yedi yüz bu videoya yedi yüz like gelirse devamını çekeceğiz.
Arkadaşlar yedi yüz like gelmeyeceğini bildiğim için bu videoya on like gelirse e, ben oynayacağım bu oyunu.
Hadi ya, gelmiyor. Çıkalım mı? Gezelim biraz etrafı.
Hayır. Git yatağın altına gir. Git şey masaya vur.
Geler geler birazdan.
Masaya vur kaç.
Kaç kaç.
Aa, geliyor. Bizi gördü.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar siz de korkmuşsunuz.
Ay. Ay ödüm koptu. Ay ölecektim.
Arkadaşlar çok korktuk. Siz de korkusun.
Çağrı daha böyle oyunlar oynamıyorsun ablacığım, tamam mı?
Tamam.
Ay başım ağrıyor. Masayı vur. Kaç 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 kaç. Aa, geliyor.
Bu, bu
Ay. Ay tansiyonum düştü. Bekliyoruz. Aa, geldi.
geldi, inşallah bizi görme. Aa, buraya bakıyor.
Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba. Bir buraya bak, bir buraya bak, her yere bir bak ya.
Aa, masayı düz.
Yani
Git buradan. Dur, dur.
altıncı ayda bittik biz.
Niye?
Ne olacağını biliyorsun galiba.
Yo, ben oynamadığım için bilmiyorum.
Çık, çıkalım mı?
Çağrı. Çık masayı devir. Gir yatağın altına. Hadi hızlı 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 bir şekilde. Allah!
Buraya bakıyor, buraya bakıyor, buraya bakıyor. Ne yapıyor ya? Ben de onun gibi yapayım bakalım ne olacak. <laughs>
Yapma, ona bak.
Tamam.
Eğilecek mi?
Eğilmeyecek inşallah. Örümcek gibi yürümez inşallah. Değil mi?
Heh.
Oha, oradan oraya nasıl yaptı?
Ne bileyim, oyun bu. Bak orada bekliyor.
Ha, oraya galiba e, yok, oraya gitsem beni bu görer. E, galiba e, e, a, geliyor geliyor geliyor.
Biraz burada duralım bence. Bak bak, gördün mü?
Geliyor sana değil mi? Aa, geliyor.
Aa, bakma bakma.
Gel bakalım. Gel, gitti.
Ay ödüm koptu.
Of.
Ay öleceğim.
<laughs>
Çağrı bekle bekle. Dur şimdi bir daha gelirse öleceğiz. Arkadaşlar o nasıl bir eğilmeydi?
Evet. Ay. Örümcek, örümcekten daha da beter eğildi.
Bakıyoruz. Çağrı çık. Çık devir gel. Çık. Devir çık. Çabuk geç. Geç. Geç.
Aa! Hadi.
Gel.
O geliyor, geliyor. Gerçekten geliyor. Bu sefer buraya bakın.
Dolabı mı açacak?
Evet.
Hayır hayır, masayı düzlüyor.
Oradan oraya nasıl düzecek? Ana.
Şimdi dur Çağrı çık, çıkmamızı bekleyecek o.
O ya her tarafı geziyor bu da. Değil mi?
Evet.
Keşke gelmese.
Çağrı sesini kapat, bayağı korkunç. Ah geldi. Bakın, bakın geldi.
Geldi geldi. Geldi arkadaşlar.
Bak sopası sopası oldu orada. Nereye gitti ya?
Hı? Gizli yerleri geziyordur ha.
Orada çağrı.
Masayı devirip kaçalım mı?
Hadi. Allah!
Allah! Geliyor geliyor.
Geldi ya, geliyor. Allah kahretmesin bizi. Geldi.
İnşallah onu
Bu sefer Granny arkadaşlar çıldırdı.
çıkalım mı? bir iki üç dediğimi.
Çıkalım mı? Bir.
Tamam çıkalım.
Git!
Selamünaleyküm.
Salak.
Altıncı ay.